Herkese merhaba. Ben de şöyle kısaca bir hayatımdan bahsedeyim size. Yaklaşık bir yıl önce işte çok korktuğum bir olay sonucunda böyle değişik, tuhaf düşünceler gelmeye başladı aklıma. Ve bu düşünceler sonrasında Allah'ım ben neden böyle düşünüyorum, işte ben böyle bir insan mıyım gerçekten gibi gibi böyle. Aslında hani bilmiyordum bunun ne olduğunu falan ama böyle bu tarz şeyler düşünmeye başladıkça kendimi çok kötü hissetmeye başladım ve gitgide böyle algım değişmeye başladı. Sürekli ben kötüymüşüm gibi işte böyle o düşünceler geldiğinde işte hiç canım bir şey yapmak istemiyor, elim kalkmıyor, kolum kalkmıyor falan böyle yani tuhaf bir hale gelmiştim. Sürekli işte böyle bir arayış içindeydim. Hani sürekli işte dualar okuyordum, tesbihler çekiyordum. Hani böyle kendimi iyi hissedecek bir şeyler falan yapıyordum. İşte ben de hatta böyle bir iki psikoloğun videolarını falan izlemeye başlamıştım. Sonrasında izlediğim zaman hani evet birazcık iyi geliyordu ama sonrasında çok iyi gelmemeye başladı bu. Hani o anlık bir rahatlatıyordu ama sonrasında yine başa dönmeler oluyordu. Sonra işte ben bir sayfadan işte böyle şifalı bileklikler almak istedim. İşte panik atak, işte stres, sıkıntıyı falan alıyor diye. O taşlardan sipariş etmiştim ve sonrasında işte onu bir ay, bir buçuk ay kadar kullanmaya başladıktan sonra işte oradaki hanımefendi işte bana yazdı. İşte bileklikten memnun musunuz? Gerçekten sıkıntılarınızı, işte düşüncelerinizi hani aldı mı gibisine. Öyle bir şey sordu. Yani dedim, ilk aldığımda hani evet belki psikolojik olarak bir hafta 10 gün iyiydim ama sonra tekrar hani oldu. Hani düzelemeyeceğim herhalde ben falan dedim. Bu şekilde kabullendim artık bunu dedim. Sonrasında işte o bayan bana İzzet Güllü'nün videolarını izleyin. İşte çok iyi, gerçekten çok iyileşen insanlar var dedi ve bu beni çok mutlu etti. Yani bir bakayım dedim. Hani çünkü o an çok üzgündüm, çok mutsuzum ve o gün çok aşırı dua ettim. Allah'ım dedim, hani bunun bir derdi, dermanı, bunun bir çaresi var mı? Ve o gece işte o mesajı aldım. İzzet Güllü'nün videolarını izleyin ve panik atakla ilgili işte sureler, dualar vardı. İşte onları okuyun. Gerçekten fayda göreceğinize inanıyorum diye. Sonrasında işte videolara bir baktım, dinlemeye başladım ve aslında panik atağın bir hastalık olmadığını, sadece duygu olduğunu, düşünce olduğunu öğrendim ve bu benim çok ilgimi çekmeye başladı. Sonrasında diğer videoları izlemeye başladım. Çare videosu mesela bana çok iyi geldi. Takıntı 1 ve 10'a kadar olan seri videoları var. O bana çok iyi geldi. Sonrasında Ey Dertli Kardeşim Gel Beni Dinle bir videosu var. Bu şekilde gitgide gitgide videoları iyice öğrenip tanıdım. İleri aldım, geri aldım, durdurdum. Ondan sonra not etmeye başladım. Bir bayan bağlanmıştı hatta canlı tanıklar diye. O şeyde not alıyorum. Tıpkı bir üniversite sınavına Girecek gibi hazırlanıyorum. Kendimi alıştırıyorum, işte yazıyorum, işte şöyle böyle işte telkin yapıyorum falan diye. O ondan sonra bana çok iyi geldi. Bunu iyi geldiğini fark ettim. Şu an 1,5 ay oldu. Mesela hani panik atak diye bir şey yok ama eğer varsa da diyelim iki kere bu düşünce geldi ve ben şemsiyemi doğru kullanmayı öğrendikçe, İzzet Bey'in dediği gibi doğru kullanmayı öğrendikçe aslında ıslanmadığımı fark ettim. Doğru tepkiyi verdim. Ve çok daha iyi olmaya başladım. Şu an 1,5 aydır Allah'ıma bin şükür gerçekten gülüşümü verdi bana İzzet Bey. Tekrar gülmeye başladım. Çocuklarımla daha çok güzel vakit geçirmeye, daha kaliteli zaman geçirmeye başladım. Çünkü o dönemlerde elimi kolumu kaldıracak halim yoktu. Elim uyuşuyordu, kollarım uyuşuyordu. Hiçbir şey canım yapmak istemiyordu. Hep mutsuzdum, hep bir karamsar, kimseyle konuşmak istemiyordum. Hatta televizyon izlemek istemiyordum, telefona bakmak istemiyordum. Hani öyle bir dönemdi. Ama şu an her şeyi yapabiliyorum. Yani bir senedir böyle bir şey oldu. Evet, İzzet Bey'in dediği gibi bir hayatımızın bir konforu değişti aslında. Ama şu an dediğim gibi çok daha iyi hissediyorum kendimi. Çok da uzatmak istemiyorum. Benim arkadaşlara burada önereceğim şey mutlaka not alarak çalışsınlar. Kendilerine iyi gelen bir videoyu mutlaka not alsınlar ve her gün dinlesinler. Ve mutlaka telkin. Telkin gerçekten çok önemliymiş. Ben mesela hep şu şekilde bir telkin yaptım videolardan izlediğim kadarıyla. İşte ben aklıma gelen düşüncelerden korkmuyorum. Ben şu an ruhumda, bedenimde ortaya çıkan belirtilerden korkmuyorum. Artık kaçmıyorum, artık onlarla savaşmıyorum. Böylece akıntıya karşı kürek çekerek bedenimi harap etmiyorum. Ben ruhuma, beynime, düşünceme gereğinden fazla yoğunlaştığım için bu kadar etkileniyorum. Artık ruhumla yatıp ruhumla kalkmıyorum. Yeterince bu şekilde telkin yaparsak gerçekten çok faydası oluyor. Her zaman bu kadar uzun da yapamadığımız dönemlerde yine İzzet Hoca'dan dinlediğim kadarıyla şöyle yapmaya başladım. Mesela bu kadar uzun yapamadığım zamanlarda aklıma gelen düşüncelerden korkmuyorum. Bedenimde ve ruhumda oluşan belirtilerden korkmuyorum. Ey takıntı, dilediğin zaman gel, istediğin kadar kal. Çünkü ben artık senden kaçmıyorum ve korkmuyorum ve savaşmıyorum. Bu şekilde kendimi çok daha iyi hissetmeye başladım. Şu an hala devam ediyorum. Bu süreci devamındayım ama bir sene öncesine gittiğim zaman çok çok büyük fark var. Eski neşeli böyle enerjik günlerime geri döndüm diyebilirim. İzzet Bey'in dediğim gibi iyi gelen videolarını mutlaka izleyin, not alın ve telkin yapmayı kesinlikle ihmal etmeyin. Bunu size tavsiye ediyorum. İzzet Bey'e çok çok teşekkür ediyorum.
Ben de bu konuda bir destek olmak istedim açıkçası. Çünkü 1,5 ay olmasına rağmen sadece videoyla ve not alarak, çalışarak, telkinle iyi olabildiysem demek ki bu gerçekten bir hastalık değilmiş. Sadece düşünce. Düşüncenin azı da düşüncedir, çoğu da düşüncedir. Bunu artık iyice içselleştirdim sanırım. İlk zamanlar olmuyor. İlk bir hafta 10 gün telkin yapamıyorsunuz ama sonrasında oluyor. Yani rayına giriyor her şey. Yeter ki siz vazgeçmeyin, sabredin. Gerçekten bu düşüncelerin aslında bizi koruma amacıyla olduğunu bilin. İzzet Bey'in dediği gibi de çirkin yüzlü ama temiz kalpli bir dost olarak görün. Ve benim size tavsiye edeceğim şey, telkin yapın. Ey dertli kardeşim videosunu mutlaka dinleyin, mutlaka izleyin. Size iyi gelen başka videoları izleyin, not olarak çalışın. Diyeceklerim bu kadar. Rabbim hepimize şifa versin. Hepimize güç kuvvet nasip etsin. İzzet Bey de Rabbim korusun, ailesine, evladına, çoluğuna, karısına, sevdiklerine bağışlasın diyorum. İnşallah herkese faydası olur bu tanıklığımın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.